Merhaba arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi güneş enerjisiyle şarj olan seyyar bir e, cep telefonu şarj aparatı var idi. E, ve burada gördüğünüz gibi sadece küçük bir e, uçtan hem şarj hem de e, şarj edebilme, yani hem doldurma hem de telefonu bağlama aparatı olduğundan dolayı e, pek o kadar kullanışlı değildi. Eminim bunu kullananlar da vardır. E, ben yapmış olduğum sistemde bunun içerisinde bir takım tadilatlara girdim. Özellikle özellikle arkadaşlar e, içerisinde bir adet e, lityum polimer e, pil vardı. Pilini güçlendirdim öncelikle. Ondan sonra buraya bir U S B çıkışı bağladım. Ki genelde e, bu tarzda bir e, telefon bağlantısı sağlama imkanı oldu. Yani her türlü telefonunu U S B kablosuyla bilgisayar gibi şarj edebiliyorsunuz. Aynı zamanda M P üç e, şarjınızı yapabiliyorsunuz. Ve bu arada dikkat ettiyseniz e, cihazı e, yine böyle hem koruma hem de güneşte güneş ışınlarının yansıyıp açı vererek daha rahat e, güneş ışığı almasını sağlayan bir e, ortam oluşmasını sağladım. E, ve burada e, telefonumuzu telefonumuzu özellikle evet arkadaşlar telefonumuzu şarj oluyor. Bakın. Bu noktalarda genelde böyle hemen fazla ayarları şey, e, telefonumuzu şarj yapıyoruz yani şu anda. Gördüğünüz gibi. Evet. Ekran moduna geçiyor. Ve e, bu cihaza ayrıca bir e, imkan daha sağlamış olduk bu şekilde. E, şöyle diyelim. E, şöyle bir e, ledli U S B'ye takılan beş buçuk voltla çalışan bir aydınlatma yaptım. Arkadaşlar bu yaklaşık e, iki saat kadar bu cihazla beraber çalışabiliyor. Takıyoruz.
Evet. Herhangi bir yere gittiğinizde çok rahatlıkla siz bunu, e, aydınlanma maksadıyla da kullanabilirsiniz kampta. E, ya da elektriğin olmadığı yerlerde ya da çok acil modlarda. Bu, bu, bu haliyle iki saat çalışmaktadır. Çıkartıyorum. Ama bunun yanı sıra şöyle bir, e, aparat daha geliştirdik. Cihazımız elimizde. Şöyle. Arkadaşlar bu tek ledli haliyle de, e, yaklaşık, e, on sekiz on dokuz saat çalışıyor. Yani, e, bir şekilde, e, on sekiz on dokuz saat elinizde, e, çok rahat kitap okutacak, e, ya da gece lambası gibi, e, görev yapabilecek bir, e, cihaz şekline dönüşüyor. E, şimdi burada gördüğümüz gibi bir güneş enerjisinden şarj olabiliyor. Her türlü cep telefonunuzu şarj yapabiliyorsunuz U S B aygıtıyla. E, artı on sekiz saatlik bir aydınlatma sağlıyor. Artı iki, iki saatlik bol bir aydınlatma sağlıyor. Ve aynı zamanda bir aparatı daha var arkadaşlar. Normalde görmüş olduğunuz, e, U S B şeklinde takılan, e, adaptörleri, e, buna bağlayarak da, buna bağlayarak da, e, şöyle yaktık. Heh, ceyranımız geliyor. Buna bağlayarak da bu şekilde cihazımız şarj oluyor. Yani normal bir, e, U S B, e, cep telefonu adaptörü ile de U S B çıkışı olan bir adaptörü ile de telefonu, bu cihazınızı şarj ediyorsunuz. Cihazın özelliği, e, şarj olduğu anda, e, akımı kendinden kesiyor. Yani buradaki ışık sönüyor arkadaşlar. Söndüğü zaman cihazınız şarj olmuştur. Cihazınız en azından iki tane telefonunuzu çok rahatlıkla şarj edebilecek konuma gelmiştir. Ya da diğer deyimle on sekiz saat size gece lambası görevi yapacaktır. Ya da diğer deyimle iki saat aydınlatmayı sağlayacaktır arkadaşlar. Böyle bir modifiyenin, eee, sonuçlarını sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Eee, isteyen arkadaşlar böyle bir cihazı alıp, eee, normal şartlarda içindeki, eee, lityum polimer pilleri, eee, güçlendirerek de ki bulabildikleri takdirde çok rahatlıkla bu cihaza sahip olabilirler. Şu anda bunun içerisinde yaklaşık bir nokta sekiz bir nokta sekiz, e, amperlik bir, e, kapasiteye sahip. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yapacak olan arkadaşlarıma da başarılar diliyorum.